Robert abi ziyade olsun.
Evet, hoş geldin.
Hoş gördük. Bir molamızı verdik. Çayımızı kahvemizi içtik.
Evet, çayımızı.
Çok teşekkür ederim öncelikle.
Şimdi biz de teşekkür ederiz.
Dümene geçti Robert Akbar'ım.
Evet.
Ne yapıyoruz Akbar'ım? Bir izah eder misin?
Şimdi böyle cila yapıyoruz. Son rötuşlar bunlar. Bunlar son rötuşlar.
Elindeki ne abi? Sürdüğün şey?
Bu cila işte, kırmızısı var. Bu da yüzük.
Yüzük.
Böyle, evet. Böyle.
Taşlı bir yüzük.
Evet, taşlı bir yüzük. Daha doğrusu.
Yüzüğü parlatıyoruz değil mi Robert abi?
Evet, aynen öyle.
Şimdi bu işleme cila mı diyorlar Akbar'ım?
Evet, buna cila diyorlar.
Sen bu fırçayı 60 senedir vuruyor musun Akbar'ım?
Aynen öyle.
Maşallah. Akbar'ım yaşın çıkacak meydana ya.
Olsun, çıksın.
Var mısın 55?
<laughs> Sana ne ısmarlayayım?
<laughs> Bana ısmarladın ısmarladın abi.
<laughs>
Sen de gele bir Diyarbakır turu yapalım turlara.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Çok özledim, çok özledim.
Robert abiyle bizim çok eski gezi arkadaşlığımız var. Bütün turlara giderdik, gezilere. Oradan bir dostluğumuz var. Onun için Robert Akbar'ımı da özlemiştim.
Sağ olasın, biz de seni özlemiştik.
Sağ ol Akbar.
Geldin, geldin, şenlendirdin bizi. Allah senden razı olsun.
Senden de razı olsun. Eline koluna yüreğine sağlık.
Canım benim.
Robert abi şu nedir Akbar'ım? Robert abi?
Bu da işte cila, bunu sürüyoruz böyle. Ondan sonra da
Ha, sürüyorsun. Şu yanında bir şey var Akbar'ım.
yapmış oldum.
Bu ne?
O olsa da olur, olmasa da olur o.
Olmasa da olur. Burada gene şeylerimiz var Robert abi.
Aynen öyle. Ona fırçaları var.
Fırça boy boy değil mi Robert abi?
Evet, fırçalar. Evet, boy boy. İşine göre kullanıyoruz.
Şimdi bu makineyi bir anlatır mısın? Bu ne, nasıl çalışıyor makine abi?
Bu şeyli, vakumlu. Hani ne de olsa biz altın altın kullandığımız, çalıştığımız için onun ziyan olmaması için zaman içinde de bunu işte 4-5 ayda bir eritiyoruz. Sakal yapıyoruz.
Indira Gandhi yapıyorsun.
Evet, sakal yapıyoruz.
Anladım. Bu şuradan tozlar aşağı emiyor değil mi Akbar'ım?
<laughs> Evet. Evet, buradan evet, aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Anladım Akbar'ım.
Böyle
Bu alet senin çocukluğunda yok diyordu. Ne Akbar'ım?
yoktu. Tabii bunlar sonradan o.
Ha. Elinde emmesin Akbar'ım. Elinde gitmesin aşağı parmağın.
Yok, elim gitmez.
O kadar kuvvetli değil.
O kadar kuvvetli değil.
Sana lazım bu eller.
<laughs>
Robert Akbar'ım. Robert abi burada bu ne Akbar'ım?
Sağ ol. O bez. İşine göre kullanıyoruz.
Neye yarar Akbar'ım o?
Ya şöyle yapalım. Selin, oradan bir iki tane versene.
Sağ olsun Robert abi uygulamalı gösteriyor bize. Çok değerli bir ustadımız. 61'den beri bu cila işinde duayen büyük usta. Sağ olsun bizi kırmadı. Tezgaha geçti. Bize ürünlerin nasıl cila yapıldığını, gene bir yüzük değil mi Akbar'ım?
Evet.
Senin bu arada parmaklarını da parlatıyorsun değil mi mecburen?
O zaten mecburen.
Evet arkadaşlar, size bir tane bitmemiş göstereyim. O olmamışı bir bak. Evet arkadaşlar, bu olmamış. Şimdi bunu şöyle parlatacak. Buyur akbarım. Size sonraki halini gösterelim, yapılmış hali. Bu motor sesine alıştın değil mi Robert abi?
Hem de nasıl? Olmasa yatamıyoruz, yaşayamıyoruz zaten.
Sana ninni gibi geliyor.
Hem de nasıl? Para kazandırıyor.
Yıllardır bu ses.
Evet.
Şimdi bu cila yaptıktan sonra başka işlem olacak mı bunlar?
Yıkanacak.
Ha, yıkanacak.
Yıkanacak, istim olacak. Şimdi o, şimdi tabii şimdi hemen şimdi.
Bir yıkamayı da sonra gösterebilir miyiz akbarım? Yaşa, sağ ol akbarım. Tamam akbarım.
Krammetek.
Buyur akbarım. Evet. Murat Yakbar, sen nasılsın? İyi misin kardeşim?
Akbarik ne yapalım işte vallahi koşturuyoruz.
Seni de uzun zamandır görmüyoruz. Ne var ne yok?
Vallahi yani biz de vallahi ne yapalım biz de buralardayız işte cilalarımızı yapıyoruz hala.
Nasıl keyfin saatin?
Şükürler olsun dükkanımıza gidip geliyoruz.
Eksik olma. Seni gene çarşıda gördüm, çok mutlu oldum.
Vallahi ben de Murat Akbarik ya. Vallahi
Birazdan evet, yıkamayı da Murat Usta'mdan görelim.
şöyle yıkamalıklarımızı görelim.
Murat Usta, şimdi burada bir alet var. Bunu bize anlatır mısın? Bu ne alet akbarım?
Şimdi Murat Akbarik. Şimdi Murat Akbarik burası roday dediğimiz yani yeşili, beyazı, kırmızısı, siyahını hep bu ufak odanın içinde yapıyoruz. Yani burası diyelim ciladan sonraki en son rutuj yeri. Yıkamasını, cilasını.
Şimdi onlar öyle ne yapıyorsunuz usta?
Şimdi ben bunları bu arkada gördüğünüz çamaşır makinesi gibi çalışıyor. Öyle diyeyim ben size.
Evet. Çupur çupur merdaneler çelik gibi çalışıyor abi.
Evet, şu yıkanması. Evet, evet, aynen öyle. Bunları böyle çekip böyle yıkıyoruz. Böyle yıkadıktan sonra kirlerini alıyoruz. Daha sonra burada biraz istim bulacağız. Biraz yıkanması lazım. En son istim bittikten sonra burada işte mesela şunu çek, şu roz rodajımız, şu sarı rodajımız, şuradaki artık makinalarımız çok eski, bakmayın bizde aşağı yukarı 35-40 senelik dükkanın makinaları bunlar.
Tabii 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 ama iş görüyor olmuyor.
Evet. Mesela şu beyaz rodaj.
Evet.
Yani hepsinin ayrı ayrı renkleri var. Hepsi ayrı ayrı oluyor. Beyazı, kırmızısı, siyahı, yeşili. Hepsi değişik değişik.
Bu cila o kadar kolay bir şey değilmiş bak. 5-6 aşama var.
Ya
Dünyanın malzemesi var.
o kadar zordur ki baktığın zaman aslında yani kolay gibi gözükür. Cila şöyle bir şey düşünün. En son çıkan yer cilahanedir. Yani en güzel çıkması gereken yer cilahanedir.
Vitrinden önceki son durak.
Şimdi o sanatkar yaptı, eline koluna sağlık. Müşterinin önüne koydu.
Öyle gitmez. Veya mıhlacı taşını taktı yine öyle gitmez. Ama cilaya girdiği zaman ne oluyor ürün? Pırıl pırıl oluyor. Onu renklendiriyorsun.
Cazibelik, alıcılığı sen sağlıyorsun malda.
Tabii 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 onu renklendiriyorsun. Beyaz yapıyorsun, kırmızı yapıyorsun. İstediğin gibi oynuyorsun. Son rötuş cila çok önemlidir.
Hep derler cilacı alıyor diyor, böyle fış fış sürüyor, iş bitiyor diyorlar. Bak ya, yanlış şeyler ya.
Onlar kıskançlıklarından bize öyle söylüyorlar.
Bak biz onun için geldik, uygulamalı gösteriyoruz.
Bizi cilacıları çok kıskanır mıhlacılarla sahtekarlar.
Doğrudur. Şimdi bu kaç dakika böyle yıkanacak akvaryum?
Ya şimdi bunu malın ürünün şeyine kirine göre 5 dakikada tutuyoruz, 3 dakikada tutuyoruz. Şu anda böyle tabii tabii.
Malına göre.
Bir istim şimdi vuracağım. Biraz istim çıksın, düşmüştü.
Tabii. Tabii tabii. Saç kurutma neye yarıyor bu abi?
Bu en son içi boş ürünleri kurutuyoruz. İçi boş presler var. Bak cilalarımız var.
Evet, onu diyecektim ya. İlaç markası gibi var.
Burada kostiklerimiz var, fosfatlarımız var, siyanürlerimiz var.
Şunlar ne?
Bunlar asetonlarımız var.
Neymiş sayfasının ismi?
Bunlardan gene
Onlar kullandığımız boş
Kızıymış bu. Bu da yeğeni.
Ha,
rodaj şişeleri.
Torunu şey, evet, yeğeni.
ilaçlar.
Bunları mesela şu anda
yeğeni.
Yeğeni.
en çok mesela şununla alakalı problem
İstanbul.
Murat Ezer'dir bunun ismi.
yaşıyoruz. Şu ufacık şişe 2000 euroya, 2250 euroya aldığımızı biliyorum.
Ne İstanbul
Bunlar şöyle
2000, 2250 euroya aldığımı biliyorum ben bu 2 sene önce.
Ermeni Ermenileri. İstanbul Ermenileri. Ha.
Yeni yeni düştü fiyatları.
Şurada sayfasını söylemişti.
Bunların şimdi 650-700
Aa,
Somus'ta var mıydı?
eurolara düşmüş.
He,
Ufacık şişeler.
Somus'ta var.
he.
şu an bile 700 euro.
Şu an bile 700 euro hala.
Abi dışarıda görsek bir tekme atarız.
Yani baktığınız zaman şurada bunlar beyazlatıyor işte.
O neye yarar akvaryum o elindeki? Ha.
Beyazlatıyor. İşte böyle ufak şişelerden mesela şurada var.
Yurt dışından mı geliyor?
Tabii tabii yurt dışından geliyor.
Ha.
Mesela şunlar var.
Allah Allah, ilginç şeyler söylüyorsun akvaryum.
Bakın şu yeşil kalem var. Yani ürünün herhangi bir şey nokta atışı yapıyorsunuz bunlarla.
Bunlar çok mühim o zaman.
Tabii. Tabii tabii bak siyah rodaj kalem mesela bu.
Bu da mı Avrupa'dan geliyor?
Siyah. Tabii tabii burada hepsi Avrupa'da. Burada üretilen hiçbir şey yok.
Ha.
Hepsi yurt dışından geliyor.
Bu malzemeciler 3. daireyi de senin sayende aldı o zaman.
Tabii üçüncü dairede hepsi çoğunu biz zengin ettik onları.
Malzemeciye çalışıyor abi. <laughs> Allah o zenginliği sana da nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Biraz ucundan gelsin size ya.
Amin, amin, amin.
Yıllardır burada ter döküyorsun.
Şükürler olsun be.
Bu anda kaç sene oldu Murat Usta?
Var nasıl? Ben aşağı yukarı 25 senedir bu andayım. Yani şöyle diyeyim, hatta 25 seneden fazla, 89 diyelim.
Çeyrek asır.
99, 2009,
35 sene.
35 senedir bu anda. Aslında ben Varakçanlıyım. Yani 83'te Varakçan'a geldim. 89'a kadar Varakçan'daydım. Varakçan'dan ayrıldıktan sonra buraya geldim. Aşağı yukarı 89'dan beri de buradayız bir fiildir.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Buradan hangi ana gideceksin Murat Usta?
Buradan artık Balıklı'ya gideceğim.
Estağfurullah abi.
Yani hangi kaldırdık abi.
Buradan şeye gideceğiz abi. Gezmeye biraz sonra. Ben, sen, Rober abi.
Ha, Furkan abi anladım ha.
Anadolu turu yapacağız abi bir dakika. Tabii abi.
Yani anladım.
Hangi hana gideceksin derken ben de artık hani balık
Evet. Tamam. <laughs> Balıklı da han yok abi.
<laughs> Şimdi bu yıkadığımız ürünleri böyle kurutuyoruz istimde.
Şimdi ne yapıyoruz ustam böyle?
Bu aşağı yukarı 100 derece, 150 derece bir şeydir.
Sıcaklık mı?
Buhardır. Evet, sıcaklık bunun.
Ha. Bu bitmiş hali mi usta?
Evet, şimdi onlara biz renk vereceğiz yine. Dediğim gibi siyah yapıyorum, beyaz yapıyorum.
Ha, daha işlemi var yani.
Evet, evet.
İstim bu arkadaşlar. İstim bu.
Evet.
Böyle parlatıyor ustamız. Bu çıkan buharın tehlikesi yok değil mi usta?
Yok, yok abi.
Isı bildiğimiz.
Tabii tabii. Şimdi ben çıraktım. Şöyle anlatayım bu işlemi. Sene 85-86 Varakçam'dayım. O dönemde Garip Sakbarik vardı cilacı. Şimdi bıraktım mesleği.
Yaşıyor mu?
Hayattadır, Allah uzun ömür versin.
Saygılar. Evet.
Şimdi o böyle istimi getirdiği zaman dediler ki 7 metre duvarı deler. Yalan, kıskançlıklarından dolayı. Yoksa bu istim falan çok önemli şeyler. Yani bu 85'te 86'daydı bu ki istim o dönemler çok kimse bilmezdi. İşte Garip Sakbarik bunu getirince dediler ki işte bu istim duvarı deler, bizi korkuyoruz falan filan ama baktılar ki ürün daha güzel çıkıyor. O zaman talaş vardı istimden önce. Bu sefer insanlar daha sonra buna yönelmeye başladılar. Bu istime yönelmeye başladılar.
Yani suyu yapılmadan talaş da yapıyoruz.
Tabii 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 talaş vardı, talaş vardı.
Allah Allah. Günden önce talaş.
Evet, Manuk Akbarik arıyor, bir bakayım.
Bak bak.
He, Manuk Akbarik merhaba.
Bak. Hakamına düştü.
Abi şey yapıyoruz, çekim yapıyoruz
Yani
Evet, hakamına ne
da şimdi Murat Akbarik
sağ ol,
yapıyor?
burada.
teşekkür ederim. <laughs>
Ne yapıyorlar?
Ya arası da, arası da.
Murat Akbarik burada, Murat abi burada da çekim yapıyoruz ya.
Bal mı bakıyorsun akvarım?
Yok, senin getirmiş ha yok.
Bizim Murat Ezer yok mu?
Senin getirmiş olduğun bu değerli bakıyorum.
Ya Murat Akbarik yok mu? Çekim yapıyoruz ya.
Reklamımı da yapayım akvarım.
Çok teşekkür ederim.
He he.
Rica ederim. Selam.
Aa, bak selam söylüyor Murat Akbarik.
İnanılmaz, inanılmaz.
Manuk Akbarik selam söylüyor.
Aleykümselam. Sen de Manuk abiye selam söyle canlı yayında.
Tamam, canlı yayındayız şimdi.
<laughs>
<laughs> Orası böyle.
Tamam tamam.
Evet.
Yani
Şimdi gelemedim, şimdi çekim yapıyorum.
Hayatım bak, üstünde bir manzaram var ya.
kızımı da çek böyle şey yap.
Ya ben korkmadım. Ben öyle şeyleri alırım biliyorsun.
O da çalışıyor, o da çalışıyor.
Evet. Ha, bana birileri
Ama evet, Murat Usta'ya güven
Evet. Yani.
Böyle bakıyorum.
<laughs>
Bakıyor. Bildiğiniz bir hikaye oldu.
Evet.
Balıklı parlatmak var.
<laughs>
Görünümden ayrı gözüküyor.
O sizin güzel geliyor.
Peki üstüne bak. Ne bakıyorum?
Kardeşlikte neler gördün sen? Kardeşlik olarak kendi zaten kaynaklı yapıyorsun.
Fotoğraf
Aynen öyle.
Sen de bu çarşının tozunu yutmuşsun.
Evet.
Senin bu mekan sana mı ait burası?
Evet. Bana ait.
Ciddi misin?
Biraz dağınık ama.
Dağınık çekmek daha iyi bizim için, böyle zenginlik var burada.
Evet.
Senin burada ne yapıyorsun? Bize anlatman mümkün mü? Neler yapıyorsun şurada?
Şimdi şu an bir yüzük var elimde.
Hı hı.
Şöyle. Şu şekilde olacak.
Hı hı. Bunu şeyini hep sen yapıyorsun yani. Tasarımını, kesimini, kaynatmasını.
Evet. Evet.
O zaman sen sadekarsın.
Sadekarım.
Sadekarsın.
Evet.
Ben bu kadar çekim yaptım. Onlarca sadekar. İlk defa <laughs> bir kadın sadekar rastladık. O da çok hem mutluluk verici hem duygulandırıcı. O zaman genç kızlarımıza ne demek istersin bu mesleğe? Nasıl bir meslek? Gelsinler mi? Ne yapsınlar?
Tabii kendi zevklerine göre istedikleri şekilde hayallerinde ne kuruyorlarsa yapabilirler kendileri.
Aslında bu çok zevkli bir iş değil mi? Bu yaratıcılık var, dikkat var, beyin çalışıyor.
Evet, evet, evet,
Beyin...
evet,
Şimdi burada sen bu takımları hepsini kullanıyorsun hemen hemen değil mi?
evet.
O ne mesela elindeki?
Mesela kıl testere bu.
Hı hı.
Bununla madeni kesiyoruz.
Evet. Şu ne aleti mesela?
Şöyle. Bu pense küçük parçaları tutmak için yaparken böyle.
Tamam.
Şu şekilde.
Şurada ilginç bir şey var. Şu ne yarar?
Bunlar bazen parmaklarım acıyor.
Bardak verdim. Hı? Bardak verdim.
Ha, tamam.
He.
<laughs> Destek almak için.
Koruyucu.
Evet.
Al.
Ha, ilginç.
Destek almak için şu şekilde şöyle göstereyim.
Yok vermedim.
Lütfen.
Bilmiyorum işte işte.
Ben heyecanlandım ya. Bak sen.
Şöyle.
Solak mısın?
Evet, ben solağım.
Tamam.
Ya da diyelim bir parça var. Kesmemiz gerekiyor. Yine bununla destek alarak şöyle
Evet.
kesmek için böyle kullanıyorum. Şu şekilde. Şimdi kesip bunu şey yapamam ama
Tamam. Şeyi aldık. Şurada bir şey var. Şu nedir senin? Şu.
bu bal mumu.
Neye yarar o?
Kıl testereyi kullanırken madeni daha yumuşak gitmesi için.
Hmm. Okey, anladım. Şurada bir şeyler var. Şu nedir? Şu senin?
Bu tenekar. Kaynak yapmadan önce, ay çok affedersiniz pardon.
Hı hı. No problem. Evet.
Kaynak yapmadan önce şu şekilde bunu suyla böyle ıslatıyoruz.
Hı hı.
Şöyle madeni sürüyoruz.
Kaynağımızı kullanıp.
Bir şalamoyu çalıştırabilir misin bizim için?
Tabii.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Sabitler Selim, burada bir çok güzel dünyası var. Yuvarlak yapıyor, doldurtuyor, yapıyor, sıfırdan meydana getiriyor, değil mi Semih?
Evet.
Bu dijital şey mi?
Yok, dijital değil. Dijital kumpas değil ama dijital de var.
Evet. Hem ustalık hem teknolojiyi bir arada kullanıyorsun.
Evet.
<laughs> Ne güzel. Şalemoyu yaptık.
Vay Şahin abi.
Afiyet olsun.
Buyur Şahin abi.
Evet, madenimiz.
Ne madeni bu maden?
Şu an elimdeki gümüş.
Tamam. Gümüş çalışmak mı daha kolay, altını mı çalışmak?
Gümüş daha kolay.
Güzel hava var bugün.
Evet, güzel maşallah abi.
Şimdi ben daha yeni ustayım. O yüzden usta da demeyeyim aslında.
Bir ustasın ya. Baksana. Tezgahından anladım ben usta olduğunu.
Gümüşle çalışmak daha kolay geliyor bana.
Yumuşak malzeme
Yumuşak, evet.
Yemek yedin mi Şahin abi?
Yiyeceğiz daha yine.
Hep madeni ısıtıyorsun.
Evet.
Belli bir kıvama geliyor.
Kompresör şeyin, İbrahim'in.
Kim abi?
Kompresör.
Ne abi o?
Kompresör var ya burada.
Hangi İbrahim? O giden çocuğum mu?
Şey var ya, giden.
He.
O ne kavanozda kaldı?
Şu leğenler falan atma dedi, şu kovayı atma dedi, şu masayı.
Kaynak parçası.
Ama orada ıslanır ya.
He, tamam.
Şey, o motorunu kapattım poşetten. Altında ne yapayım yani?
Aslında bir nişan böyle kapatmak lazım da.
Şalemonun daha kuvvetlisi, daha şeyi var değil mi?
Yok motoruna bir şey olmaz. Sudan sonra sıkıntı olmaz.
Şey var.
Öyle mi?
Motorunu kapattım ne yapayım yani?
Burada çekiçler var,
<laughs>
Yani.
eğriler var. Bu büyük çekiç burası gibi.
Yapacak bir şey yok yani.
Vasat şeyi değil mi? Büyük çekiç.
Evet.
Tamam. Burada yine dolu aparatları var senin de. Selim Usta diyelim.
Bunları almasa arabaya getireyim, bunları mermerciye götüreyim, güzel kestireyim, dümdüz.
Beni heyecanlandım tabii böyle sahipler.
Şu pek hazırlık yapayım.
Belki lazım olur.
Abi illaki lazım olur ya.
Değil mi? Bahçe falan olur mu?
Robert abi beğendi mi kitabımı?
Yani.
Çok güzel.
Masa olur abi. Bir şey olur.
İnanılmaz güzel.
Masa olur, mutfak tezgahı olur.
Eksik olma.
Yüreğine, eline, gönlüne sağlık.
Evet.
Eksik olma, var ol.
Hani bakıyorum bakıyorum habire yani
Sağ ol. Oğlum ben sana bir şey soracaktım. Şu parmak elini açabilir misin? Arkadaşlar bakınız, yılların el emeği, göz nuru.
Bagajı sığar mı?
Üstüne yatarsan yatar.
Gerçekten Robert abi, şuna bakalım arkadaşlar.
Hmm.
Şunu biraz büyüteyim bunu.
Bakınız cilacılık böyle
maalesef, maalesef,
Durmayabilir.
büyük bir emek, büyük bir fedakarlık.
maalesef, maalesef, maalesef,
Parmak yılların
Ağacı götürmüştüm ya. <laughs>
maalesef.
tecrübeli elleri,
Arka ağacı açık bırakmıştım.
Hmm.
elleri.
Allah sağlık sıhhat versin Robert
Maalesef.
Ama
Amen, amen.
abim.
Hepimize,
Kendine iyi bak.
arabaya çarpar, zarar verir ya.
hepimize, hepimize, hepimize.
Dikkat et. Biraz onu bir naylona sar bunları.
Birazdan senin arkadaşımızın tezgahına gidip orada çekim yapacağız.
Biliyor musun? Biraz altına halı sereceğim.
Hmm.
<laughs>
Bir çay daha içelim değil mi
Ağır ya.
Tabii,
Robert abi?
Evet.
Biraz zarar verir.
tabii, tabii, hemen.
Robert abi bu şey çok yakıştı sana ya. Her şey yakışıyor da.
<laughs>
Nereden aldın bu şapkayı Robert abi?
Bu aşağı yukarı 10 sene önce oğlumundu. Oğlum da bana verdi.
Orada da buradan selamlar. Neydi oğlunuzun ismi?
Sevgili Arşak.
Arkadaşlar yapaycımıza selamlar sunuyorum.
Evet. Evet, sevgili.
Ben de bu arada arkadan çıktım, meşhur oldum.
Sağ ol.
<laughs>
<laughs>